Arkadaşlar, Bilmiyorum Deme kanalından herkese selamlar. Bugün sizlere e, Media Player üzerinde müzik dinlerken U S B olur, C D olur, D V D olur. Bunları Media Player'imizi izlerken ekran rengini nasıl değiştirebiliriz onu göstereceğim sizlere. Şu an Hundai Accent bir nokta beş Mod Plus iki bin on beş model aracın içerisindeyiz. Burada hemen şu sağ ses, e, butonu diyelim buna. Ses butonuna şöyle bir saniye basılı tutacağız arkadaşlar. Bakın hemen ekranda parlaklık geldi. Bir daha basıyoruz. Renk ayarı. Renk ayarını hemen şöyle kırmızı yapalım. Aracımız kırmızı. Şöyle kırmızı olsun. Bir daha basalım. Kontrast ayarı. Şöyle olsun. Keskinlik. Parlaklığına da bakalım. Şöyle parlak da olabilir. Evet, bu şekilde ayarımızı yapabiliyoruz arkadaşlar. Sadece bu kısma bir saniye basalım bakın. Bir. Fazla basarsanız kapanır. Hemen baştan açıp size göstereceğim arkadaşlar. Tabii ki de bu ayarı, e, müzik dinlerken, player açıkken yapacağız arkadaşlar. Bu çok önemli. Diğer, e, şeylerde olmaz. Diğer ekranlarda olmaz. Hemen müzik yerimiz gelsin. Diskimiz okunuyor. Hundai Accent ile ilgili, e, tabii ki de sizlere videolarımızın serisi devam edecek. Sizlere neler nasıl yapılır göstermeye çalışacağız. Hemen şurayı da bakın, burayı mavi yapalım. Müzik dinleme kısmına geleceğiz. D V D kısmına basıyoruz. Kapattık yine. Bir sonraki videomuzda görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın.